Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Tarık Muslu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'ın sınırlarını aşmayanlarla Allah'ın sınırlarını çiğneyenler bir kura sonucu geminin alt ve üst tarafına yerleşenlerin durumuna benzer. Kura sonucunda kendilerine alt kat çıkanlar ve oraya yerleşenler su ihtiyaçlarını karşılamak için her seferinde üst kattakilerin yanına giderler ve onlardan isterler. En son kendi aralarında konuşup biz artık üst kattakileri rahatsız etmeyelim derler ve alt tarafı delerler. Geminin altını delerler ki su ihtiyaçlarını denizden karşılasınlar. Eğer ki üst kattakiler onlara müdahale edip onları durdurmazsalar hep beraber denizde helak olurlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir kavmi bir gemiye benzetmiş burada ve bize bu hadisi ulaştırmış. Kavmin Allah'ın sınırlarını çiğneyen kısmıyla çiğnemeyen kısmı arasındaki farkı anlatmış. Onların sadece kendilerini köşeye çekmeleri yetmez. Yani sadece onlardan beri olmaları yetmez. Onlara engel olmaları da lazım. Onlara müdahale etmeleri de lazım. Tebliğ yapmaları da lazım. Eğer bu olmazsa Allah hepsini beraber helak eder. Yani gemi, o benzetilen gemi tümden yok olur. O kavim tümden helak olur. Aynı zamanda bu gemi dünyaya da benzer. Çünkü o kavim Müslüman olduktan sonra diyelim ki diğer kavimlere gitmeye başlayacak bir devlet olup. Yani tebliğ hiçbir zaman durmuyor. İslam devleti var olduğu sürece diğer devletlere tebliğ yapmaya devam ediyor. İslam devleti yıkıldığı sürece tekrar o devlet kurulsun diye bireyler birbirlerine, yani kavmin içindeki insanlar birbirlerine tebliğ yapmaya başlıyorlar ve orada bir güç oluşturmaya çalışıyorlar. Bu yüzden tevhid mücadelesi yüzyıllarca bu şekilde devam etmiştir. Hiçbir zaman bitmemiştir ve kıyamete kadar bitmeyecektir. Yüce Rabbimiz kitabında da bunu dile getirmiştir. Örneğin Lut kavmindeki bütün herkes o eşcinsellik günahını işlemiyordu. Buna sessiz kalanlar da onlarla beraber helak oldular. Ama Resulullah başka bir hadiste diyor ki onlar yeniden diriltildikleri gün hepsi aynı kefeye konmayacak. Tabii ki onu yapmayanlarla yapanlar ayrı olarak hesaba çekilecek. Fakat o gün onlar uyarmadıkları için hep beraber helak oldular. Onların cezası buydu. Veya Kur'an-ı Kerim'de geçen Ashab-ı Sebt, o sahil kenti kıssası. Orada o günahı işleyenleri, yani ağ atanları var ya balıklar için. O günahı işleyenleri, uyaranları, yani sadece beri olup çekilmeyenleri Allah Azze ve Celle kitabında övüyor. Onların doğru bir iş yaptıklarını bize bildiriyor. Ve İsrailoğullarından olan bu sahil kenti ahalisi tümden helak oluyor. Yalnızca onları uyaranları Allah Azze ve Celle oradan çıkartıp kurtarıyor. Tüm kavimler için bu geçerlidir. Allah mücadele edenleri her zaman kurtarmıştır. Ama o günahtan razı olanları, sesini çıkarmayanları o günahı işleyenlerle beraber helak etmiştir. Yani eğer güç yetirecek durumdaysanız beri olmak ve buğz etmek yetmiyor. Eğer güç yetiremeyecek durumdaysanız bunlar mazeret olarak geçerli Allah katında. Eğer güç yetirecek duruma geldiyseniz önce dilinizle Olmazsa elinizle müdahale etmeniz gerekiyor. Resulullah'ın da hadiste söylediği gibi buğz etmek imanın en zayıf noktasıdır. Artık bunu da yapmayan imandan uzak demektir. Selamun Aleyküm.